Avrupa ekonomisinin lokomotifi Almanya'da işler iyiye gitmiyor. Lokomotifin itici gücü olan otomotiv sektörü en kötü günlerini yaşıyor. Alman devi Volkswagen 87 yıllık tarihinde ilk kez Almanya'da fabrika kapatacak. Bu konuda araba yapıcılarının öne sürdüğü iki temel sebep var. Azalan alım gücü ve rekabet. Yani üretim maliyeti daha düşük olan ucuz Çin arabaları. Bu durum aslında Avrupa'nın yaşadığı temel sıkıntıları özetliyor. İkinci Dünya Savaşı sonrası dünyanın en başarılı ekonomik büyüme serüvenine imza atan, bunu ABD desteği, planlı kalkınma modelleri ve entegrasyonla gerçekleştirebilen Avrupa, şimdi ise 2008 sonrası durgunluğa giren ekonomisini çökmekten nasıl kurtarabileceğini düşünüyor. Bir fabrikanın kapanmasıyla ekonomi çökmez ama ekonominin çökmesi bir fabrikanın kapanmasıyla başlar. Hele de bu fabrika Alman Volkswagen'se. Yüksek faizler ve enerji maliyetleri, pahalı iş gücü, zayıf yatırımlar, yaşlanan nüfus, yoğun bürokrasi, yüksek vergi oranları ve düşen güven endeksleri. Almanya'da sanayi üretimi son 14 aydır yıllık bazda kesintisiz olarak geriliyor. Durum Almanya'da böyle, Avrupa'da daha kötü. Avrupa Birliği 2008 ekonomik krizinden beri tam 16 yıldır bir durgunluk sürecinde. Peki bu yavaşlamanın sebebi trenin bir durağa yaklaşması mı yoksa işler raydan çıktı mı? Herkese merhaba, benim adım Alp Akiş. Kuş Bakışı'nın bu bölümünde Avrupa ekonomisini mercek altına alıyoruz. Geçen ay eski Avrupa Merkez Bankası Başkanı ve eski İtalya Başbakanı Mario Draghi, AB Komisyonu'nun talep ettiği uzun süredir beklenilen bir rapor yayımladı. Bu rapor aslında Avrupa'da bir şeylerin yolunda gitmediği hakkında malumun ilanıydı. AB Rekabet Gücünün Geleceği isimli Draghi raporu aslında AB'nin mevcut kötü gidişatın farkında olduğunun, bu konuda adımlar atmaya ya da en azından bir harita çıkarmaya istekli olduğunun göstergesi. Rapor ekonomi hakkında yazan çizen neredeyse herkesin sorduğu o soruyu soruyor. Avrupa ekonomisi çöküyor mu ve AB buradan nasıl geri dönebilir? Draghi raporunu iki kısma ayırabiliriz. Sorunların tespiti ve çözüm önerileri. Rapor, Avrupa Birliği ekonomisinin temel problemi olarak verimliliğe işaret ediyor. AB'nin verimlilik artışı, ABD başta olmak üzere birçok ülkenin gerisinde ve bu her sektör için geçerli. Nobel ödüllü ekonomist Paul Krugman verimlilik hakkında şunu söylüyor. Verimlilik her şey değil ama eninde sonunda esas mevzu verimlilik. Rapor verimlilikte istenilen artışın yakalanamamasını inovasyon anlamında genel bir eksikliğe bağlıyor. Avrupa Birliği eski sektörlerde fena gitmiyor ama yapay zeka gibi yeni sektörlerde varlık sergileyemiyor, inovasyon yapamıyor. Ama söz konusu yeni sektörler diğer sektörlerde de verimliliği artıracak teknolojiler geliştirdiği için bu alanda geriye düşmek sizin bütün ekonominizi etkiliyor. Örneğin yapay zeka konusunda geride kalınca bu otelcilikte de geri kalmanız anlamına geliyor, araba sektöründe de. Yapay zeka yardımıyla dinamik fiyatlandırma yapan oteller kâr marjlarını arttırıyor mesela. Veya araba üreticileri kendini süren, kendi park edebilen arabalar geliştirebiliyor. Eskiden dünyanın en büyük şirketlerini çıkaran Avrupa'nın şimdiki durumu şu şekilde anlatılıyor raporda. Avrupa, internetin öncülük ettiği dijital devrimden ve beraberinde getirdiği verimlilik artışlarından büyük ölçüde faydalanamadı.
Aslında Avrupa Birliği ile Amerika Birleşik Devletleri arasındaki verimlilik farkı büyük ölçüde teknoloji sektörüyle açıklanmakta. AB, gelecekteki büyümeyi sağlayacak yeni teknolojilerde zayıf durumda. Dünyanın en büyük 50 teknoloji şirketinden yalnızca 4'ü Avrupalı. Raporun öne çıkardığı başka bir problem de Avrupa'nın tedarik zincirleriyle alakalı. Bunların başındaysa elbette enerji geliyor. Avrupa en önemli enerji tedarikçisi olan Rusya'yı aniden kaybetti. Bu sırada jeopolitik istikrar kaybolmakta ve bağımlılıklarımız zayıflıklara dönüşmekte. Üretimde sanayinin yoğunlukta olduğu Avrupa'nın ABD'den 2-3 kat daha pahalı enerji mal ediyor olması rekabet anlamında başlı başına bir kabus. Rapor inovasyon konusunda Avrupa'nın geri kalmasının nedenlerinden biri olarak AB bürokrasisinin karmaşıklığını gösteriyor. Birçok ülke teknoloji şirketleri hakkında farklı regülasyonlar uyguluyor. O zaman çözüm regülasyonları ortaklaştırmak, bürokrasiyi merkezileştirmek yani Brükselleştirmek ve yeni teknolojilere ciddi yatırımlar yapmak. Rapor sadece regülasyonlarda değil, piyasalarda da daha fazla entegrasyona işaret ediyor. Savunma sanayi, telekomünikasyon, enerji, finans gibi stratejik sektörlerin ulusal düzeyde ele alınması yerine AB ortak pazarında yer almasının inovasyonu ve büyümeyi artıracağı öne sürülüyor. Rapor, Avrupa'nın tedarik zincirlerinde dışarıya bağlı olduğu ülkeleri çeşitlendirme hedefi koyuyor. Özellikle Çin'e olan bağlılığın azaltılması adına gerekirse bir şeyleri daha pahalıya mal etmek, kısa vadede yük olacaksa da ekonominin güvenilirliğini artıracak deniliyor. Enerji sektöründeki büyük problemi çözmek için gözler yeşil enerjiye çevriliyor. Madem fosil yakıtları pahalıya mal ediyoruz, uzun vadede yeşil enerjiyi en ucuza biz kullanalım deniliyor. Ancak bütün bu sayılan çözümlerin ortak bir yönü var. Çok pahalı olmaları. Örneğin rapor yeni teknolojilere yatırım yapılmasının sadece banka kredileriyle mümkün olmayacağını kabul ediyor. Zaten ABD'deki gibi bir girişimcilik ekosistemi olmadığı için bu konuda geri kaldık deniliyor. Yeşil enerji dönüşümü de aynı şekilde ciddi maliyet. Rapor bu adımların atılması için Avrupa Birliği ülkelerinden yıllık toplam 750-800 milyar euroluk bir ek ödenek talep ediyor. Hatta ulusal borçlanma yerine AB olarak borçlanmayı öneriyor. Draghi raporunun temelde en eleştirildiği tema da bu. Ülkelerden talepleri. AB'nin şu anki politik ikliminde Schengen Anlaşması'nın sağladığı ve AB'nin temel taşlarından biri olan seyahat özgürlüğünün bile milliyetçi politikalarla kısıtlandığı bu dönemde ülkeler hem stratejik sektörlerini birleştirmeye hem ortak regülasyonlara tamam diyecek hem de bunlar için halihazırdaki yükümlülüklerine ek olarak yılda ortaklaşa 750-800 milyar euro verecekler. Bu tarz bir ortaklaşma talebi Avrupa'da kabul görebilir mi? Aslında görmüşlüğü var. Bu da biraz Avrupa Birliği'nin kendi hikayesi. Avrupa Birliği'nin temelleri İkinci Dünya Savaşı'nın ertesinde atılıyor. Bilinen tarihin en yıkıcı savaşıyla paramparça olmuş bir Avrupa. 70 milyona yakın insan ölmüş. Avrupa ülkeleri savaşın ardından kolay kolay toparlanamıyor. Ta ki ABD'nin uyguladığı Truman Doktrini ve ardından gelen Marshall Planı'na kadar. Marshall Planı'nın resmi hedefi Avrupa ekonomilerinin toparlanmasına yardım edip bu ülkelerde demokratik kurumların gelişmesine olanak sağlamaktı.
Stratejik hedef ise Avrupa'daki ABD etkisini arttırmak ve Sovyetlere karşı burada nüfuz sahibi olmaktı. Gördüğünüz afişte Avrupa'ya gönderilen yardımların sloganı yel değirmeninin altında yazıyor. Rüzgar ne yöne eserse essin, refaha yalnızca beraber ulaşabiliriz. Amerikan bayrağının önünde Türkiye'nin de dahil olduğu ulusların bayrakları, 20. yüzyılın kalan yarısının da kaderini çizecek uluslararası politikaları, kabaca Sovyetler karşıtı bloğu anlatıyordu. Bu 16 ülke ABD öncülüğünde 4 yıllık bir kalkınma planı oluşturdu ve bunun için 1948'de Avrupa Ekonomi İşbirliği Örgütü'nü kurdu. Bu örgüt 1961'de Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Örgütü olarak yeniden adlandırıldı. Toparlanma beklenenden bile hızlı gerçekleşti. 1950'ye doğru ticaret hacmi savaş öncesi oranlara döndü. 1951'de ise sanayi üretimi savaş öncesi üretimden %43 daha yüksekti. Bu sırada kıtadaki Amerikan yatırımları da hatırı sayılır şekilde arttı. Aslında daha entegre bir Avrupa uzun süredir kurulan bir hayaldi. 1939'da İngiliz İşçi Partisi lideri Clement Attlee, Nazi tehlikesine karşı Europe must federate or perish, yani Avrupa birleşmezse yok olacak diyor. Churchill savaş sonrası Avrupa Konseyi çağrısı yapıyor. Hatta 1946'da A Kind of United States of Europe diyerek bir Avrupa Federasyonu öngörüyor. Buna dair ilk adımlardan biri de 1952'de çalışmaya başlayan Avrupa Kömür ve Çelik Topluluğu oluyor. Fransa, Batı Almanya, İtalya, Belçika, Lüksemburg ve Hollanda'nın oluşturduğu topluluk Avrupa Birliği'nin de temelini ekonomi üzerinden atıyor. 1950'de ülkelerin para birimleri arasındaki kur dengelerini, döviz kuru çevirilerini belirleyecek bir Avrupa Ödemeler Birliği kuruluyor ve bu sistemle geçen 8 yılda ülkelerin ticaret hacimleri iki katına çıkıyor. 1979'da ise Avrupa Para Birimi ilan ediliyor ve Euro'nun temelleri atılmış oluyor. 1992'de Maastricht Antlaşması ile Avrupa Topluluğu resmi olarak Avrupa Birliği oluyor. AB 1999 yılında Euro'yu ortak para birimi olarak kabul ediyor. Maastricht kriterleri üye ülkelerinin ekonomilerini birbirlerine bağlıyor. Avrupa'nın ekonomik rüyası 2008 yılına kadar devam ediyor. Ancak 2008'de ABD emlak balonunun patlamasıyla işin rengi değişiyor. Ekonomik kriz sonrası Yunanistan'ın borç dengeleri hakkında görünen vahim durum yatırımcıları paniğe sürüklüyor. Bu panik benzer ekonomilere sahip İtalya ve Portekiz gibi ülkelere de yayılıyor. Bunlar karşısında hantal bir bürokrasiye sahip AB hızlı ve etkili bir müdahalede bulunamıyor. Borçlu ülkeler de bu durumda gözleri Almanya'ya çeviriyor. Ama Almanya bu ülkelerin borçlarını ödeme karşılığında kemer sıkma politikalarını şart koşuyor. İçlerinde eski Yunanistan Ekonomi Bakanı Yanis Varoufakis'in de olduğu bazı ekonomistler Avrupa'nın krizden bu denli etkilenmesini en başta ülkelerin kendi para birimleri olmamasından kaynaklanan politik çıkmaza bağlıyor.
Dayatılan kemer sıkma politikaları ise resesyonu derinleştiriyor, işsizliği arttırıyor ve birçok uzmana göre krizin etkilerini tüm kıtaya yayıyor. Bu kemer sıkma programının parmak izlerini bugün yaşanan sorunlarda da görüyoruz. 2008'de AB'nin gayri safi yurt içi hasılası ABD'ye göre daha yüksekti. Şimdi ise ABD'nin gayri safi yurt içi hasılası AB'nin iki katı kadar. Bu kırılımda da tam olarak bahsettiğimiz kemer sıkma politikaları sahnede. AB kamu harcamalarını ciddi olarak azaltırken ABD bunun tam tersini yaptı. Quantitative easing veya parasal genişleme diyeceğimiz bir politika izledi. Bu kapsamda Merkez Bankası piyasadan devlet tahvilleri ve finansal borç enstrümanlarını satın alarak piyasaya ciddi bir miktar para akıttı. Piyasalar bu parayla şirketlere, Ar-Ge'ye, teknoloji geliştirmeye yatırım yaptı. Bankalar tüketiciye kredi vererek bu dönemde de özel tüketimin belli bir seviyenin altına düşmesini engelledi. AB'nin kemer sıkma politikaları ise inovasyonu, teknoloji konusunda Ar-Ge faaliyetlerini teşvik edecek kamu sektörü harcamalarını azalttı. İşsiz kalan, birikimlerini kaybeden Avrupalıların daha az para harcaması sonucu özel tüketim de azaldı ve Avrupa sadece tedarik zincirleri açısından değil, ürettiği malların satın alınması için de dışa bağımlı hale geldi. AB'nin gayri safi yurt içi hasılasının %50'si ihracat temelli. Bu da onu dünyadaki gelişmelere karşı daha savunmasız kılıyor. Örneğin Çin'deki bir alım gücü krizi AB'yi ciddi olarak etkileyebiliyor veya Batı'nın Rusya'ya uyguladığı yaptırımlar Avrupa'yı ABD'ye nazaran daha ciddi vuruyor. İç pazara daha az mal satabilecek olan şirketler üretimi başka ülkelere taşıyor. Yani bugün bahsettiğimiz problemlerin altında kısmen de olsa 2008'deki yanlış politikalar yatıyor. Draghi raporunun Brükselleşme dayatmasının yanı sıra eleştirildiği bir konu da şu. Asıl meseleyi raporun satır aralarına mı gömüyor? Enerji maliyetlerinin yükselmesi sanayi için bu kadar kritik bir konuyken ve mevcut ekonomik kötüye gidiş özellikle Rusya'nın Ukrayna işgaliyle başlamışken Avrupa'nın Ukrayna politikasından hiç bahsetmemek ne kadar doğru? AB kullandığı enerjinin yaklaşık %60'ını ithal ediyor. Bunu ABD ile karşılaştıracak olursak ABD tükettiğinden fazla enerji üreten, yani enerji ihracatçısı bir ülke. Enerji maliyetleri artan Avrupa'da hem yaşam hem de üretim maliyetlerinin artması. Hane halkının hem kendi kullandığı enerjiye hem de aldığı malın maliyetini büyük ölçüde belirleyen enerjiye daha fazla para vermesi toplam tüketiminde üretimin de azalmasına sebep oluyor. Dolayısıyla bugün Avrupa'nın yaşadığı ekonomik çilelerin en büyük sebebi Rusya'dan aldığı ucuz fosil yakıtlara erişiminin kesilmesi diyebiliriz. Örneğin Almanya'ya bakalım. Almanya 2023 yılı itibarıyla nükleer enerji üretimini terk etti. Almanya'nın en büyük kömür, doğalgaz ve petrol kaynağı olan Rusya, Ukrayna ile savaşında Kiev'i destekleyen ve kendisine ciddi yaptırımlar uygulayan Almanya'ya giden gazın vanasını kapadı. Bu da Avrupa genelinde ama özellikle de Almanya'da ciddi bir enerji krizine yol açtı. Almanya, Ukrayna'nın işgali öncesine kıyasla şu an doğalgazı %50 gibi bir zamla kullanıyor. Bu Avrupa'daki politika yapıcıları alternatif enerji kaynaklarına gitmeye zorladı. Bunların başında da Norveç ve ABD geliyor. Peki mevcut enerji fiyatları sebebiyle sanayisi zarar gören Avrupa ne yapabilir? Kabaca iki seçenek var diyebiliriz.
Yeni enerji kaynakları bulmak ya da Rusya ile enerji ticaretine geri dönmek. Ki bu da yaptırımları kaldırmak anlamına geliyor. Draghi raporu ilk seçenek üzerinde duruyor. Yani kısa vadede Avrupa'nın maliyetlerini daha da arttırarak yeşil enerjiye yatırım yapmak, uzun vadede hem temiz hem de ucuz enerji üretebilmek. Öte yandan olası diğer çözümün, yani Rusya'dan enerji ithalatını yeniden arttırmanın bahsi geçmiyor raporda. Toparlayacak olursak, AB ekonomisi için çalan alarmların önemli sebepleri var. Bunların ilkine demografi diyebiliriz. Avrupa çok hızlı yaşlanan ve azalan doğum oranları sebebiyle ileride daha da hızlı yaşlanacak bir nüfusa sahip. Bu toplumda iş gücüne katılım oranının devamlı düşmesi, emekli oranının artması demek. Avrupa'nın dışarıdan aldığı göç, emek gücünü korumasına yardım ediyordu ama dönemin politik atmosferi göç konusunda da gittikçe daha tepkili bir Avrupa siyaseti resmi sunuyor bize. Demografik değişimlerin yanı sıra AB'nin bazı yapısal sorunları var. Bunların bir kısmı 2008 krizine yol açan finansal kurumlar. Bir kısmı da 2008'den miras kalan kemer sıkma politikalarının etkileri. Bunlara ek olarak Draghi raporunda da bahsedilen AB'nin telekomünikasyon, enerji gibi stratejik sektörlerde birleşememesi sorunu var. Son olarak da belki de en önemlisi jeopolitik etkenler. AB, Amerika liderliğindeki tek kutuplu, liberal, ülkelerin birbirleriyle görece iyi geçindiği bir dünya düzeninde ortaya çıkmış. Bu düzen içinde kurulmuş bir yapı. Üretim aşamasında tedarik zincirleri açısından dışarı bağımlı, ürettiklerini satmak için de dışarıya bağımlı Avrupa'nın bol yaptırımlı, çok kutuplu bir dünyada var olmakta zorlanması bu nedenle kaçınılmaz duruyor. Bu zorluğun üstesinden gelmesi mümkün mü? Draghi'ye göre evet. Ancak bunun için de bugünün şartlarında politik olarak pek mümkün gözükmeyen bir entegrasyon, daha önce görülmemiş bir kenetlenme ve üye ülkelerin ulusal menfaatlerinden en azından kısa vadede fedakarlıklar yapması anlamına gelecek bir kararlılık ortaya koyması gerekiyor. Kuşbakışı'nın bu bölümünün sonuna geldik. Önümüzdeki bölümlerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Video hakkındaki görüşlerinizi de lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Görüşmek üzere.